Evet arkadaşlar, bugün Bedwars 2 kişilik oynuyoruz. Hepiniz yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 2 kişilik Bedwars oynayacaktık. Ama benim takım arkadaşım yalnız bıraktığı için şu anda tek başımayım. 2 kişilik Bedwars'ta tek başımayım. Madem tek başımıza kaldık, biz de bunu challenge'a çevirelim arkadaşlar. Bu bir challenge. Yani 2 kişilik şeyde solo tek başına oynama challenge olarak bir challenge olsun diye düşünüyorum. Yan tarafı halledebilirsem, ölmeden ya da kırılmadan halledebilirsem çok güzel bir şekilde olacaktır diye umuyorum. Şuradan bir türlü çıkamadım. Heh, tamam. TNT koyuyorum bilerek arkadaşlar, çünkü o eleman bir uçsun bir tarafa doğru. Kırıyorum. Bir tanesi kaldı. Hop, onu eledik. Hayır be, tamam olsun. En azından kırdık arkadaşlar. En azından kırdık. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi adamlar orada, bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar bu arada görmüş olduğunuz üzere bir tane texture pack kullanıyorum. O texture pack'in ismini de bizim Discord sunucumuzdan öğrenebilirsiniz. Bir de önceki videoda demiştim ki hani şifre vereceğim demiştim. Ekranda bir yerde şifre yazacak. Onları da sizden yorumlar kısmına yazmanızı istemiştim. Çoğu arkadaşımız yazmış. Yine gördüğüm arkadaşlar var. İsimleri daha önce yorumlarda görmediğim arkadaşlarımız var. Burada yorum yazan bütün arkadaşlarımıza, şifreyi bulan, videoyu sonuna kadar izleyen bütün arkadaşlarım hepsine selam gönderelim buradan. Hepsine çok teşekkür ederiz. Gerçekten mutlu oldum arkadaşlar. Şu eleman da setli olmasına rağmen şunu elersek direkt gidecektim ama hiç bakamadım ya. Canıma hiç bakmadım. <laughs> Neyse. Şimdi sadece öldürmesi kaldı. Onu rahat bir şekilde öldürürüz diye düşünüyorum. Oradan birbirine kapışıyorlar. Bu videoda da şifre olacak arkadaşlar. Bu videodaki şifreyi de işte yine ekrandan bir yerden göreceksiniz. Onu tekrardan sizden istiyorum arkadaşlar. Ekrandan çıkacak yorumlar kısmına tekrar yazmanızı istiyorum. Ve şu anda hala da kanalıma abone değilsiniz arkadaşlar. Aşağıdan kırmızı abone ol butonundan abone olup videoyu da desteklemek için arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz derken eleman oraya çıkmış. Kaç canı var? 13, tamam. Az önce bu kadardan fazla vurduysak bu sefer de vururuz da bir lagım var gibi. Bak bu adam knockback almıyor ya. Ya da bir vuruyorum ters tarafı knockback alıyor ya. Ben de bir değişik, bende mi sıkıntı var yoksa adamda mı yoksa sunucuda mı var? <laughs> Bilemiyorum ama kimse ortaya gelmemiş sanırım. Herkes birbiriyle uğraşıyorken mor gelmiş ama elenmiş. Hemen Diamond'lardan ortaya gitmek istiyorum. Aa, bir tane şey alalım, dur, set alalım, öyle gidelim. Diamond'lardan ortaya gitmek istiyorum. Ortadan aldığım zümrütlerle kendime bir obsidian yapıp sağlama almak istiyorum derken yeşil abicim bedin yok, bedin yatağın yok. Alo yeşil emme, duyuyor musun beni? Yeşil emme abla. <laughs> Çubuk var bak, tamam. Gider misin buradan? Gider misin? Geçen Hypixel videosunda abla mıydı? Abla falan demişim. Hani boşluk yok videosunda. Abi ne kadar çıktın lan? Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abi senin aşağı düşmen lazım. Ablacığım ne kaplıyorsun ya? Burada bayağı bir yargıda atıyoruz. Hadi hadi. Abi 3 kişisiniz ya. <laughs> 3 kişisiniz ya. O videoda eğlenceli bir videoydu. Daha çıkamıyoruz. Ne oldu şimdi? Yani burada boş boşuna zaman kaybediyoruz. Bana mı öyle geliyor arkadaşlar yoksa?
Tamam, ne yapacağı belli olmaz da hani beni düşürebilir de çubuğu var, ona güveniyor. Hah, aşağı düştü. Heh, o çubuk kurtardı mı seni? Yok, kurtarmadı. Tamam, devam. Hızlı bir şekilde gitmem lazım arkadaşlar. Bu abla ne alakaysa beni burada oyaladı ve buraya kadar yolumu yapmış oldu. Biraz beni sıkıntıya düşürebilir ama. Hadi bakalım, iki takım var. Ben tek kişiyim. Aa, tek takım var. Abi hemen opsiyon olmamız lazım. Bas. Bas, hemen opsiyon olmamız lazım. Bu arada arkadaşlar sizin orada havalar nasıl ya? Buradaki havalar aynı <laughs> Tropikal Bartın Yarımadası gibi oldu. Hani Dominik var ya arkadaşlar, <laughs> Survivor'daki Dominik var ya, aynı o tarzda. Yani bir gün bayağı bir sıcak, bir gün yağmur yağıyor. Geçen öyle bir şimşek çakıyor ki. Hani şimşek çaktığı zaman işte arkasından 1, 2, 3 diye sayarsınız. Hani saniyesine göre uzaklığını hesaplayabilirsiniz diyorlardı ya. Hani bazı arkadaşlarımız bilir, bazıları bilmiyorlar artık, bilmiyorum da. Öyle diyorlar ya, burada ışık bir geliyor, şimşek bir görüyorsunuz abi şimşeği. Şimşekten 0,5 saniye sonra sesi geliyor. Yani o derece baya baya bir şimşekler çaktı burada arka arkaya böyle. Belki Bartın'da yaşayan arkadaşlarımız varsa beni izleyen, buna hepsini buradan selam gönderelim. Yani onlar da belki görmüşlerdi yani baya baya böyle arka arkaya baya bir şimşek çakıyordu. İşte öyle. <laughs> Sizin orada havalar nasıl arkadaşlar? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi 4, 8 olacak bir obsidiyenimiz olalım. Turkuaz ne alem, turkuaz demişim. Kırmızı ne alemde bilmiyorum. Aa, kırmızı ortaya geliyor herhalde. O mu? Değil herhalde. Tamam, bas bas bas. Ha, düşmüş, tam geliyormuş, düşmüş. Hemen arkadaşlar opsimizi oluyoruz. Turkuaz'la beraber işbirliği yaparsak kırmızıyı kırabiliriz. Benim daha fazla işime gelir kırmızıyı kırmak. Of, bazen öyle yapıp düşüyorum. Bir de üzerimde zümrüt var. Bir de artı tek kişiyim ya. Biraz korktum. <laughs> Gelmiyorlar, tamam. Hızlı bir şekilde hemen opsilerimizi alıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle tak tak. Hızlı bir şekilde hemen koyuyoruz. Koy abi, koy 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 koy. Şöyle iki tane koy, açtım. Koydum. Hadi abi şurayı ben hızlı bir şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde opsimizi tamamladık. Şu etrafını hızlı bir şekilde kaplayalım. Çünkü <laughs> adamlarım sanki bizim parayla karşı takıma geçmişler. Bize savaşıyorlarmış gibi. Adamlar bizim ne olduğumuzu göremesinler diye bu şekilde kapladım. Bir tane yavaş kazma açacağım şu şekilde. Tamam. Turkuaz da çok güzel oluyor abicim. Turkuaz dayan, geliyorum. Dayan. Dayan Turkuaz, geliyorum. Dayan dayan dayan. Şöyle hemen şöyle aldım. Ben de dalacağım Turkuaz'la beraber. İnşallah Turkuaz dalıyordur benimle beraber. Dalar herhalde, öyle düşünüyorum. Onlar iki kişi oldukları için onlar bana göre daha büyük bir rakip. Yani ben Turkuaz yerinde olsam pembe zaten bir kişi ya, bu adamı boş ver. Adamı sal diyerek kırmızıya odaklanabilirim. Bir de ben dalıyorum. Bir de Turkuaz dalsa alabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi nereden geldiler kırmızılar? Şöyle bakalım. Gezelim. Aa, Base'ler orada, tamam. Ortada birisi yok değil mi? Ondan sonra gidip de bizi kırmasın. Bir tanesi orada. Ya ikisi orada, tamam tamam o. Ama işte Turkuaz nerede? <laughs> Onlar orada da Turkuaz da arkadan gidip bize kırabilir. Opsiz. Trap'imiz açık. Hop şöyle bir çalım atarız. Şöyle bir koyuyoruz. Aa, madenci yorgunu, hayır. Sevmedim.
Ya abi ya. Sevmiyorum şu madencinin yorgunluğu. Artı bir de düştük. Hemen şuradan Turkuaz'ın yerini bulalım. Turkuaz nerede? Turkuaz ortalıkta yok. Aa, adamsın Turkuaz be. Ben açtım sen kırdın. Adamsın be. Challenge'ımız çok güzel gidiyor. Haydi abi biriniz birbirinizi kessin. Hadi. Bana hiç iş bırakmayın arkadaşlar. Bunlar bana hiç iş bırakmasını istemiyorum. Abi ben neden düşüyorum <laughs> bugün ya? Ben neden düşüyorum arkadaşlar sürekli? Allah Allah. TNT attık orada şey yaparken. Bir de bu arkadaşlar benim ilk elim. Ben daha girip de falan ısınıp işte hani o tarzda falan oynamadım hiç. Direkt girdim, şansımı deniyorum. Tekte çıkarmaya çalışıyorum diyor. Bazen tekte çıkmıyor. Şöyle devam ediyoruz. Bunlar neredeler şimdi? Az önce buradalardı ikisi. Aa, birbirini kırdı. O onu öldürdü. Abi neredeler bunlar? Adamlar kayboldular lan. Az önce buradalardı bunlar. Turkuaz nereden gelmiş olabilir? Turkuaz oradan gelmiş olabilir de buradan gelmiş olabilir. Abi ikisi de aa orada. Aa evet yolları yok, yolları yok. Basarsak yetişirsek. Yolları var. İntihar. İntihar abi. İntihar, intihar, intihar. Hiç risk almamıza gerek yok arkadaşlar. Direkt intiharımızı edelim. Adam orada da zümrüt alıyor. Hani bir şey alabilir. Görünmezlik falan alabilir. Hızlı bir şekilde. Şuradan malzeme alıp hemen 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 demir kılıç. Direkt ona koşmaya çalışacağım. Yetişmeye çalışacağım. Çünkü o bayağı bir toplayacak. Aa geliyor. Evet abicim öyle dümdüz gel. Evet çok güzel geliyorsun. Çok güzel uçuyorsun ama benim uçtuğum gibi olmaz be. Yani kusura bakma arkadaşım da. Oo 4 zümrüt. Ama senin şimdi harcamayacağım. Şu ablayı bir öldürürsek o zaman harcayacağım. Abla da iyi oynuyormuş herhalde. Hop derken ablayı attık. Kaçma abla, setlerinizi daha açmıyor musunuz derken açmışlar setlerini sanırım. Bomba mıydı o? Abla bombayı yanlış yerlere atıyor. Abla çok heyecan yaptı. Gel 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 gel. Hayır canım çok az, canım çok az, canım çok az. Şöyle bir rekt, şöyle bir sağ sol, şöyle bir sağ. Hayır hayır, sakın sakın sakın. İşte bu be. Arkadaşlar tek başımıza iki kişilik maçta tek başımıza maçı kazandık. Ya iki kişilikte tek kişi olsa bile maçı kazanabiliyoruz arkadaşlar. O şekilde. Neyse arkadaşlar, ikinci parttan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Birinci partta da iki kişilik oyunda tek kişi kalmamıza rağmen maçı çok güzel bir şekilde kazanmıştık. Şimdi de bakalım bu maçta ne yapacağız derken bizim adam böyle aşağı doğru düştü. Sanırım beni tanıyor. Buradan da ona çok selamlar gönderelim. Herkes iki kişi. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Turuncu gelmeye devam ediyor. Geliyor. Hadi bakalım arkadaşlar, şifreyi bulan arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmını bekliyorum. Daha tamam şifre tamamını görmemişsinizdir de. Şu arkadaş bir at. Abi bak tam diyecektim nasıl vuruyor diyecektim. Kendim orada durunca bir Nur'u nasıl vurduğunu nötrledi. O yüzden bir şey demedim. Hadi abicim şunu bir kıralım. Çok güzel. Şuraya hemen şurada duvar çekiyoruz.
Hadi abi. Duvar çektim ama bak bu kadar. Lan sen değilsin. <laughs> Ya hayır, orası neden boşluk ya? Oraya bir insan bir blok koyar ya. Buradan bu haritanın yapımcılarına sesleniyorum. Oraya bir tane blok koyarsanız çok sevinirim. <laughs> Neyse, devam ediyoruz. Yan tarafı kırdık. İki kişiler. Eleyebileceğimizi düşünüyorum bizim arkadaşla beraber. Ben orada hata yaptım. Bizim arkadaş iki kişi daldılar. Canları düşükse canları büyük ihtimal azdır herhalde. Hemen gidip dalmaya çalışacağım. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor. Geri kaçtı. Geri gitti. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Şöyle iniyoruz. Bir tanesi arkadan doğru kaçmaya çalışacak. Şunun canı az. Adamın canı az. 9'du. Adam bir altın elma yedi. Adamın canı 17-18'e çıktı ya. Tamam, çok güzel. Tamam, bu arkadaşı da attık şöyle. Tamam, havadayken de intihar edemeden de öldürdük. Abi nereye kaçıyorsun? Yani ben şunu şuraya koyarsam ne olacak? Böyle düştün işte, al. <laughs> Öyle düşün de biz niye kırıldık ya? Biz de kırıldık. Aa, biz tane arkadaşlarım varmış. Abi hiç fark etmedim ya buradan. Yani kusura bakmasın arkadaşlarımız. Hiç fark edemedim ya. Göremedim. Kusura bakmasınlar. Yazmışlardı ama renklere fazla dikkat etmediğim için göremedim. Pembe bizi kırmış. Kalmış şurada 1, 2, 1 takım. <laughs> İyi de tam takımları. Abi bu nedir ya? Tam böyle takımları sayıyorum. Yataklar kırılıyor. Yok adamı söylüyorum. Yok adam eleniyor. Adam mı var? Yo tamam gidelim. Bizim arkadaşlarım versem acaba yollayacağım. Şimdi bu hızlı yol yapmaya falan çalışabilir. O yüzden de düşebilir. Risk almamıza gerek yok. Şunu ben alayım. İki tane mi çıkmış ya? Burada vardı. İkiden fazla vardı. Yarısını bizim arkadaş aldı herhalde. İşte var ya, çaktırmadan götürüyor ha. Elmasları aldı direkt kaçıyor. Hiç söylemiyor bana. Şöyle bari setlerimizi açalım. Ne yapalım arkadaşlar, iki tane elması. En azından setli olarak gezelim. Gelişmeye oynayalım şimdi. Tamam mı? Ben biliyorsunuz yumruk E almayı seviyorum. Gerekirse yumruk E alırız. Gerekirse diamond set alırız. Hiç belli olmaz. 2'ye 2 kaldık bu arada. Adamlar yünle kaplamışlar. Bizim arkadaşımı öldürüyorlar. Tamam, bizim arkadaşı öldürdü. Geldim bas. Bas geldim bas. Alırız bunları, alırız. Adamlar iki kişi ama alamayabiliriz, evet. Bir anda vazgeçtim. Kaç tane var? 13 tane, güzel. Bunları madem kullanalım biz, 13 tane varsa ortada bir toplayalım. Belki zümrütleri atmamıştır belki bizim arkadaşlar. Bilmiyorum, bakalım kaç tane var. Evet, zümrütleri kendisi almış. <laughs> Bana hiç zümrüt vermemiş. Ya da başkası mı almış? Evet, arkamdan koşuyor zümrüt vermemek için herhalde. Kaç tane var? Kaç tane veriyorsun bana? 4, 5, 6 tane mi? 6 tane. Eyvallah, çok güzel. Set diyor ama ben büyük ihtimal set olmayacağım arkadaşlar.
Demir setle idare edip yumruk yay almayı düşünüyorum. Yumruk yayla hani birimiz saldırırsa öbürü de oklar, adamların dengesini falan bozar. Bomba geliyordu. Tamam, kurtardık. Kılıçlarımızı açtım, setlere basıyorum. Şu şekilde bir de şunu açtım, gitti. Onu açmam gerek yoktu zaten de açtık nedense. Bilmiyorum. Şu şekilde şunu aldım. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Yani siz de olsanız belki set alabilirdiniz ama ben okey almayı tercih ettim. Çünkü bunlar bak görüyorsunuz geliyorlar. Gelecekler. Hatta bir tanesi şuraya yol yapmış. Bunları bu şekilde, şu şekilde, bu şekilde, şöyle abi, böyle abi. Tamam, hallettik. Şuradan ya sonunda be, <laughs> sonunda 8 tane okum vardı. 8 tanesini de boşuna harcadık ya. Son bir tanesi tuttu. Böyle bir şans olabilir mi ya? Tamam, biraz acele harcadım ama. Olsun, güzel. Bizim arkadaş da iyi oynuyor. Buradan da tekrardan arkadaşımıza selam gönderelim. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi de unutmayın. Elmas sıra atıyor bana buradan. Çok teşekkür ederiz tekrardan ona. Ben bu adamları sürekli öldürebilirim. Bizim arkadaş kırabilir. Diamond setti çünkü. Ben biraz daha geride takılabilirim. Şuradan geliyor vuruş. Hadi be, çok kısa düştü. Şuradan geliyor vuruş. Çekil çekil. Şuradan geliyor. Hadi be. O da bayağı yakın düştü. 13 tane okum varmış. Benim okum bayağı azmış ya. Ben hiç ok alamamışım bayağı. Hiç alamamışım. Hiç ok alamamışım bayağı. Abi evet. Hallettik. Blok at bitiririz diyor. Al, 115 tane blok attım sana. Adamlar seti falan yok. Hani bitirebiliriz onu ben de biliyorum da. İkimiz beraber girmemiz lazım. Şöyle bir bomba atacağım. Tamam. Abi bizim arkadaş kendim mi gitsem ya? Neyse ben gitmiyorum ya. Ben biraz daha okey alıp geleceğim. Bizim arkadaş onları burada oyalasın. Okey alıp geleceğim. Beraber de alırız olmazsa. Ya da ben direkt Ender Pearl de alabilirim. Kaç tane var? 3. Tamam, Ender Pearl alayım ben gireyim. Ender Pearl görünmezlik alayım ben gireyim. Sonra bizim arkadaş girer. İkisini öldürürüz ve maçı kazanırız diye düşünüyorum. Çünkü adamlar fazla savunamıyorlar. Neyse tamam, ben de 8 tane varmış. Ben bunları harcayayım geleyim. Ne açabiliriz Diamond olarak bilmiyorum. Kaç tane oldu? 7 tane oldu. Protection 3 açabiliriz herhalde bir 20 saniye sonra. O zaman bekleyelim. Protection 3 açalım öyle gidelim. Tamam. Bunlar base'den de çıkabilirler. Yani bunların illa base'de durmasına gerek yok. Biz bunları base dışındayken de halledebiliriz. Bizim arkadaş orada duruyor. Bizim arkadaş kesiyor mu? Tamam, kesiyor. Yardım ihtiyacı yok. Yardım ihtiyacı olsa direkt gidecektim. 3 saniye var bu arada. Bunu da hızlı bir şekilde alalım. Hadi 8, tamam, çok güzel. Hemen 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 bas abi. Şurada bir yerde düşmeyelim. Şurada bir yerlerde düşmeyelim. Şöyle tamam. Sakince geçtik. Birinci partta da challenge'ımızı yaptık. Gayet güzel bir şekilde hallettik challenge'ımızı. Aa, bizim arkadaş geliyordu, kusura bakmasın. <laughs> Fark etmedim, aldım bütün malzemeleri. Biliyorsunuz arkadaşlar, aynı anda fırına, madene giderseniz hem size hem de beraber girdiğiniz takım arkadaşınıza geliyor. Onu da buradan söyleyelim, bilmeyen arkadaşlarımız var, bazıları herhalde bilmiyorlar, bazıları çünkü aynı anda fırına gelmiyorlar. O şekilde bir güncelleme var. Bu adamlar bomba falan kullanıyorlar. Bomba kullandıkları için Bize biraz sıkıntı çıkartabilirler ama hep beraber hep beraber şöyle aynen aynen takım oyunu abi, tamam. Benim bu canım bayağı gitmiş ama olsun, ben neden alt elimi almadım bilmiyorum. Bizim arkadaş zıplama içmiş. İki kişi girersek alırız diye düşünüyorum. Hatta önden ben gideyim. Bizim arkadaş zıplama var, ben görünmezlik. Zıplama. Hızlı içeyim. Aa, zıplama içemedi. Ha işte tamam, sonradan içti. Tamam güzel. Hop. Hop. Şuraya bir tane. Abi neden tutmuyor ya? Neyse devam bas. Şu anda büyük bir risk alıyor olabiliriz ha. Bizim arkadaş çok zor durumda. Bizim arkadaş hemen yardıma geleceğim. Hemen yardıma geliyorum bizim arkadaşa, kurtardım 5 canı varken. Kaç abicim sen kaç. Evet çok güzel. Sen şuradan. Hayır hayır sakın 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 sakın. Bizim arkadaş dokunma sakın. Hadi bay bay. Bizim arkadaş dokunma dedim de iyi ki çalıyor ha. <laughs> Buradan tekrardan bu arkadaşımıza selam gönderelim. Gayet güzel bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Güzel de oynadık. Kazandık. Birinci partta challenge'ımızı yaptık. İkinci partta da normal bir şekilde oynadık. Bu arada arkadaşlar sağ tarafta görüyorsunuz 100.000 coin'im var. Yani görüyorsunuz. Video dışında bazen oynarken oynuyoruz. Coin biriktiriyorum. İsterseniz bir şey alabilirim. 100.000, 102, 102.000, 202 coin'e, 102.000, 202 çok tekerleme tarzı bir coin'miş. Yani alabilirim arkadaşlar. İstediğiniz bir öldürme efekti işte ya da görmek istediğiniz bir, nasıl diyeyim işte öldürme efekti, ok efekti olabilir. Yatak kırma efekti olabilir. Kazanma efekti falan vardı herhalde. Şöyle coffin dust tarzı bir şeyler yapıyordu herhalde. Onlar olabilir. Size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz bir şey varsa onu kullanabilirim. Neyse. Burada da videomuzu yavaştan sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve şu anda skinimin kafasının olduğu yerden kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.